Bak, bu sıcakta maske beni terletiyor. Hem de o maske var ya, benim kontrolden çıkmamı sağladı. Ulan yaptığımız programa uymamaya başladık. Olay neydi zaten? Güç kazanmaya çalışıyorduk başta. Yapabileceğimiz tekrarın, yani pardon. Bir seti yaptık. 8 tane barfiks çıkardın. 4 set yaptın. 4. setin sonunda 8'i yaptın. Üzerine 2 daha koyabileceksen bir sonraki barfiks gününde artı 1 her sete ekliyordun. Ben ne yaptım? Ulan neredeyse kaç seferde tükenişe gidiyorum. Boku çıktı. Düzene geri dönmenin zamanı geldi. 9'da arkamızı yırtıyoruz. Ne yapacağız? 8'e geri düşeceğiz. Aynı şeyi dips'te de yapacağız, tamam mı? Dips'te de daha nizami yapmaya başladık ya. Bunlardan ziyade açıklamayı oku. Sana daha bir şey anlatmayacağım. Açıklamayı oku. Videoyu izlemene falan gerek yok. Tamam mı? Nasıl ısınıyorsun? Beden hocası ısınması. Yani dinamik ısınıyorsun. Omuzlar ileri, omuzlar geri. Şöyle ileri, şöyle geri, kolumu vurdum. Şöyle iyice esnet. Bunları yap. Scapula pull-ups. 3 set. 6 tekrar. Fazla değil. Isın. Şu gördüğün arkadaki yakışıkla görüşeceğiz. 1. Rus abinin dediklerini uyguluyorsun. Patlamalı, tadında barfixler. 8. Tükenişe gitmek yok. Say lan. Nefes kontrolü iyi yap. 2 dakika dinlen. Set 2. Say. 2 dakika daha dinle. Set 3. Say. Say lan. 2 dakika daha dinle. Şakası yok. Son set. Namımıza yaraşır olsun. Say. Lan.
8 tekrar güzel. Bir süre buna takılı kalacağız gibi ama fark etmez. Sürece ve kendimize güveneceğiz. Devam edeceğiz. Ta ki gelişene kadar. Ve unutma. Bir her zaman sıfırdan büyüktür. Maskeli adam buradaydı. Destek olmak için beğenip yorum yapabilir, abone olabilirsin. Açıklamada bilmen gereken her şey var. Nasıl ısınıyorsun? Statik ısın. Arkada gördüm. Oo. Isınmayı bak şöyle yapıyorduk, unutuyordum. Nasıl 15, 20, 25 saniye asılıyorsun ya. Asılırken karın kası çalışacaksın. Çok hızlı göstereceğim sana, bir dakika dur. Asılıyorum ya. Dizimi çekeceğim. 1, 2 falan filan, bunu sallanmadan mümkün olduğu kadar yapacağım. Tamam mı? Yani kaç tekrar yapalım? Hadi challenge olsun. 8 olsun. 8 güzel. 3 set 8 tane set değil. Tek set. 8, 8, 8. 3 set. 3 set oluyormuş pardon. 3 set 8 tekrar. Yap bitir.